Sayın Başkan, aradığımız santrforu bulduk.
Bonussimo.
Kim o? Bonussimo. Göster.
Bonissimo. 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 Bonissimo e balloon con balloon.
Top nerede be?
Bonissimo.
Başkan, adam çok iyi top saklıyor ya.
Bonissimo. Kuranze, Kuranze la pekta. Ie bebio, e bebio, e bebio, e bebio. Bonissimo, bonissimo. Bonissimo.
Tamam, alıyoruz.
Sağ ol başkan.
Bu kim be? Başkan, o Bonissimo'yu sizin bonus kartla aldık ya.
Evet.
Bu da bedavaya geldi.
Alsak alsak bedavaya, ne alsak bedavaya, bonus kartla bedavaya.
Bonus Mastercard. Garantiden.
O kapıdan geçtiğimde yeni bir dünyaya adım attım. O dünyada yeni bir benle tanıştım. İtirazlı, kıskanç, tehlikeli, şımarık, büyüleyici ve cüretkar. Magnum aklını başından alır.
Beyaz Arçelik'lerde Mayıs dopingi. Nisan fiyatlarına artı 2 taksit.
Lipton lezzeti. Bir tadan bir daha bırakamaz.
Yeni Mobil 1. Kendini size göstermesine fırsat verin.
Gülümse. Sev, göz kırp.
Yaklaş.
Kaç. <laughs> Öp. Sarıl, sarıl, sarıl. Gizlen, gül, gül. Heyecanlan.
Şımart.
Yakala, fısılda.
Dağıt.
Nefis tattan nefis duygular. Coca-Cola Light iç, bir şeyler yap.
Peki peki anladık. Sen her şeyden tatlısın. Peki peki anladık. En süper pastacıksın. En güzel çileği sen buldun. En güzel kakaolu sen oldun. En karamelli hep sensin. En kremalı sen çıktın o. Peki peki anladık.
Ülker Peki yenilendi. Şimdi pastacığınız her zamankinden daha yakışıklı, daha lezzetli. Ülker Peki.
Sen neymişsin be abi?
Sana Shubuo taklidi yapayım mı?
Yap.
Öyle yap demek de olmaz. Sana Shubuo taklidi yapayım mı?
Yapma.
Öyle yapma demek de olmaz. Sana Shubuo taklidi yapayım mı? Öyle vurmakla olmaz. Sana Shubuo taklidi yapayım mı diyorum.
Shubuo. Taklitlerinden sakınınız.
İşte bizim Dalin'in araştırma merkezi. Bebek bakım işi de Dalin'in uzmanlığı. Suyu sap su yaparız. İyonunu alırız. Göz akmayan formülle bir alaya koyarız. Bilimsel formülümüz. Yeni şeffaf şişede. Sudan çıkmaz hiç kimse. İşimiz bitse bile. Dalin, bebek bakım uzmanı.
Akşam yemeğinde konuşsak bu konuyu. Baş başa.
Baş başa akşam yemeği.
Yok mu şöyle gizlilik iş falan?
Ya Erdem, saçma saçma konuşma abi, ne balıkçılığı ya? Ya orada bir kadın var.
Nerede?
Kör müsün orada?
Merhaba. Merhaba. Teoman, bu hanım kim?
Dijital Parti'nin kadın kolları başkanı.
Yakalayın şunu.
Sarı Gelin, Ermeni sorununun iç yüzünü yeni belge ve tanıklarla aydınlatmaya devam ediyor. Ermeni isyan ve kışkırtmalarının perde arkasındaki gerçekler. Yaşayanlar isyan günlerini ve zulümleri anlatıyor. Anadolu'dan Lübnan'a kaçırılan tarihi eserlerin görüntülerini ilk kez Sarı Gelin'de bulacaksınız. Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı belgeseli Sarı Gelin'i kaçırmayın.